Evet, şimdi bir nebze de olsun biraz işim hafifledi. Evde yemek vardı, makarnamız vardı. Ve birazcık da tavuğumuz vardı. Şimdi makarnanın yanına sosis haşlayacağım. İçine ne koydum? Tatlı domates salçası, acı biber salçası koydum. Ketçap koydum. Ee, ondan sonradan da biraz kekik, kırmızı toz biber koydum. Ee, tuz ilave ettim. Başka yağ, yağ bilemiyorum. Yağ koyup koymamakta kararsızım. Onları güzelce haşlayacağım. Tabii ki bizim aç göblezler hiç e, beni rahat bırakırlar mı? Bırakmazlar tabii ki. Tabii onlara da birazcık birer parça bir şey vereceğim. Olmaz. Gel. Hı, hı. Al aşkım gel. Hı, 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 hı. Afiyet olsun. Evet, biraz da onların gönlünü yaptıktan sonra sosislerimizi tekrardan doğrayalım. <clears throat> Yani daha çayımı koyacağım, çayımı içeceğim. Ve çamaşırlar katlanacak, kurutmada toplanacak, beni bekliyorlar. Ee, yarın da kız kardeşimin kızı çapraz bağları kopmuştu. Yarın ameliyat olacak. Kendisine buradan e, çok geçmiş olsun diliyorum. Allah'ım inşallah ameliyatını tez zamanda sağlığına kavuşmasını istiyorum. Ameliyatı hayırlı bir şekilde geçsin. Hayırlı bir şekilde olsun. Rabbim evlatlarımız da sınamasın bizlere. Yarın e, eve uğrayacağım. Çocukların karnını doyuracağım. Sonra tekrardan hastaneye gideceğim. Şimdilik benden bu kadar.